Merhaba arkadaşlar, Can Borcu'nun yirmi altıncı bölüm fragmanı çıktı ve herkes merak içinde. Hadi bakalım bu fragmanda neler varmış, birlikte inceleyelim. Fragmanda en dikkat çekici sahne kesinlikle Gerçek Mehmet ortaya çıktı repliği oldu. Bu cümle tam bir bomba etkisi yaratıyor. Bir de "Sence ben o herifi kıskanıyor muyum?" diyalogu var ki bu da kıskançlık temasının ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Bu repliklere bakınca karakterlerin ruh halini anlayabiliyoruz. Kıskançlık, suçlama ve büyük bir şaşkınlık havası var. Mehmet'in ortaya çıkışı fragmanda büyük bir sürpriz olarak sunulmuş ve bu durum karakterler arasındaki dengeleri kesinlikle değiştirecek gibi görünüyor. "Sence ben o herifi kıskanıyor muyum?" Repliği ise kıskançlık krizlerinin kaçınılmaz olduğuna işaret ediyor. Yüz ifadelerine ve diyalog tonlarına bakınca büyük bir fırtınanın kopacağını hissediyoruz. Şimdi tahminlerime geçelim. İlk tahminim, Mehmet'in gerçek kimliği tamamen açığa çıkabilir. Bakın burada ben popcorn hazır ederim çünkü bu ortaya çıkış tam bir deprem etkisi yaratacak. İkinci tahminim, kıskançlık yüzünden birisi affedilmez bir hata yapacak. Bu fragmandaki gerilime bakınca birinin sınırları aşacağını hissediyorum. Üçüncü tahminim ise fragmandaki replikler bağlamında bir yüzleşme sahnesi büyük bir iz bırakacak. Bu atmosferde büyük bir hesaplaşma kaçınılmaz görünüyor. Şimdi sizlere sorularım var. Sizce Mehmet'in ortaya çıkışı kimleri savunmasız bıraktı? Kıskançlık bu bölümün kralı mı olacak? En deli tahmininizi yorumlara yazın. Ben en çılgını seçerim. Fragmandan çıkan en güçlü sahne kesinlikle Mehmet'in kimlik açığa çıkışı oldu. Yeni bölüm çıkınca tahminlerimize bakacağız. Bakalım kiminki sürpriz olacak. Görüşmek üzere.